Hepinize merhaba arkadaşlar. FIFA yirmide sizlerle birlikteyiz. Galatasaray ile Göztepe maçıyla on dördüncü hafta karşılaşmasıyla yeniden ekranlarınızdayız.
Istanbul is our setting. Hi there, everybody. Great to have you along with us. Martin Tyler along with Alan Smith with you to provide the call today.
Ortağım karşıda Göztepe'yi alacak, ben ise Galatasaray'ı alacağım.
With great anticipation, we're looking forward to the match coming up very shortly.
Güncellenmiş kadrolarla beraber sizlere sunmaya çalışıyoruz. Merhaba ortağım.
Galatasaray against Göztepe.
Merhaba ortağım. Bu arada yaptığın yoruma bir şey demek istiyorum.
I think if we get a nice, sharp, quick tempo to begin with, we're in for a real treat here because we've got a couple of entertaining sides
Acayip güncellenmiş kadrolar. Yani Göztepe olarak <laughs> Göztepe'nin transfer ettiği
Abi o
that love to go forward.
hiçbir oyuncuyu bulamadık. Allah ne bileyim.
yönetimin sorunu.
Allah
This is the team news for Galatasaray.
hayırlısı olsun.
Fernando Muslera starts in goal.
Ve Galatasaray başlama vuruşunu yaptı.
Sofiane Feghouli starts with Arda Turan out wide.
Şimdi Saraki döndü Etebo'ya.
Falcao is the sole striker today.
Ömer Bayram.
Omar El Abdellaoui.
Elabdellaoui.
This is the away team lineup.
Donk.
And again, we're gonna see this shape up as a, a battle, individual battles really, because the formations are so similar.
Marcao. Şimdi oynadığı yerde Etebo. Şimdi döndü Belhanda.
Yeah, they are similar, and uh, you do see this so often these days, two really popular attacking shapes.
Titi. Poko.
So uh, interesting how it pans out.
Guilherme eski Trabzonsporlu. Aa, dönemedi Mossoro.
If we're looking for players today, and we are, <laughs> to maybe change the game, win the game, Falcao.
O da Başakşehirli topçu Mossoro.
Well, his two central defenders, I think, will be pretty terrified, might we <laughs> say, when he gets in the penalty area, 'cause he's one of the world's best.
Şimdi Elabdellaoui.
Falcao with good vision.
Offside olması lazım.
And he scored!
Evet, offside bayrağı kalkmadı mı?
Kalkmıyor. Etebo'nun golüyle bir sıfır öne geçiyor Galatasaray.
Defansta bir anlaşmazlık, offside beklentisi.
Oh, no wonder he goes over to thank the lad who set him up there, because that was a wonderful move.
Golü izleyelim mi? Burada ara pasıyla, Falcao'nun ara pasıyla Etebo topu filelerle buluşturuyor.
I think they've practiced that one on the training ground.
And it's Galatasaray then with the lead.
Şimdi Göztepe santral vuruşunu yaptı. Titi. Şimdi döndü Emir. Soner Aydoğdu. O da eski bir Trabzonsporlu. Andre Poko. Döndü Lamin Gassama.
Lamin Gassama.
Mossoro. Soner.
Promising forward play from them again.
Diaye.
Want to keep possession, that's the way they play, but they're not doing it.
Olmadı. Donk. Şimdi Ömer Bayram.
Etebo.
Döndü Etebo'ya.
Saraki.
Şimdi Etebo döndü en sağ tarafa El Abdellaoui.
Trying to spot a potential ball to open them up,
Adam El Falcao.
Falcao,
but they're keeping the ball well.
O da bir boşluk bulmaya
Etebo,
Turan.
çalıştı.
Arda,
Under some pressure, he's shielded it well. Can he find Falcao?
Akpınar. Aha, o ne ya?
Routine for the keeper.
Kaleci Göktuğ. Altyapıdan yetişme bir topçu. Şimdi Emir mükemmel oynadı. Guilherme.
Room in which to attack.
Guilherme.
Guilherme rakibini geçti. Guilherme pasını aktardı.
Pulls it back now. That is a fine goal.
Mossoro.
Mossoro.
And it's brought them Back level once more. Very good play. Certainly,
Mossoro.
Kontra atakla beraberliği yakalıyor Göztepe.
they've been very positive since they went behind. Now they've got reward for that with an equalising goal.
Kaleci Muslera çaresiz bir şekilde.
So away we go at one all.
Şimdi Ömer oynadı. İlk golün sahibi Etebo. Marcelo Saracchi oynadı Etebo'ya.
Omar El Abdellaoui.
Şimdi El Abdellaoui.
Falcao.
Giremedi araya. Şimdi Falcao.
It's good work this as they chase a go-ahead goal.
El Abdellaoui.
And the defender has read the cross well.
Titi vurdu, uzaklaştırdı. Hiç riske girmedi.
Yeah, it's gone out of play, and it will be a throw from that uh, headed clearance. Room for the cross.
Feghouli. Ömer Falcao kaleci yoktu.
Can put them in front here. Out in front of goal.
Göztepe formasıyla ilk maçında El Abdellaoui.
And that tackle has got him the ball. With his skill, here's a chance to have a run at goal and take the opposition on.
Şimdi arka direğe doğru Gassama girdi araya.
And it will be a corner here.
Etkili geliyor gene Galatasaray.
It's another chance to see that goal from Mossoro.
İki sarı kırmızılı takımın karşılaşmasında.
In goes the corner.
Şimdi Donk
Kafa vuruşu.
Superb work to reach that great technique and great belief to feel that he could stop the goal.
Emir çizgiden çıkardı. Şimdi Halil Akbunar.
We all love looking at goals, Martin, but there's something special about a defender showing those kind of defensive instincts.
Şöyle bir bastı topa. Döndü Guilherme. Soner. En sağ tarafa. Lamin Gassama. Poco. Soner oynadı. El Abdellaoui girdi araya. Şimdi Ömer.
Etebo.
Tebo karşısına Poco var.
Bit of space to go forward into with the ball. Cleverly done.
Arda Turan'a doğru.
Arda Turan. Can he find Falcao?
Offside olması lazım. Falcao'ya doğru Alparslan Öztürk girdi araya.
That was a good crossing position, but not a good cross. Now they've got the ball.
Poco aktaramadı. Tebo tekrar.
Yeah, as you can see, Galatasaray really having lots of the ball, but I am expecting to see a bit more from them the remainder of this match.
Marcelo Saracchi. Açık arıyor Galatasaray. Ama bir türlü o açığı bulamıyor.
I think they do need to step it up to win it.
Falcao.
Good vision. Disappointed that that didn't lead to more.
Şimdi oynadı.
Well, maybe the counter-attack is on here.
Mossoro. Döndü Soner. Mükemmel oynadı. Ndiaye.
Incisive pass. Read that well with the interception.
Mossoro giremedi araya. Kaleciye pas. Muslera hiç riske girmedi.
Now that's a throw.
Şimdi Halil oynadı. Mossoro tekrar Halil.
This is a good opportunity to put the ball into the penalty area now.
İçeriye doğru bir orta. Uzaklaştıran kişi Marcao. Şimdi tekrar Halil.
Excellent work with the tackle.
Saracchi girdi araya.
Poor attempt at a pass, really.
Aa.
Arda anlaşmazlık var. Soner döndü. Emir.
Good support running on either side.
Mossoro'ya doğru hatalı bir top.
Great interception.
Mossoro topu beklemiyordu. Şimdi Ömer Bayram. Döndü Etebo.
Kadro derinliği konusunda çok zayıf Göztepe.
Topudan.
Bakalım bunun üstesinden gelebilecek mi? Gayet mütevazi kadrosuyla başarılı işler yapıyor diyebiliriz Göztepe için.
Two more minutes to play of added time. Amin Gassama.
Ndiaye.
Mosoro. The tackling is a real skill.
Ndiaye şey yapamadı.
And that's the half-time whistle from the referee.
Ve ilk yarı bir birlik eşitlikle sonuçlanıyor.
one one at the break.
Galatasaray.
Just wonder whether the occasion's getting the better of him.
Vallahi ortam
We really expected a bit more so far.
Belhanda için verimsiz gündü ya.
Well, I think it's been a
Bir şey yaptığı
Belen benim
question of uh,
yok ki.
için benim için de Arda Turan için diyor.
defences. This
O, o da bir şey yaptığı yok.
Yani Göztepe gerçekten mütevazı kadrosuyla iyi işler yapmaya çalışıyor yani ha.
Bakalım.
Bu net yani. Bakalım ikinci yarı bize neler gösterecek ve Göztepe
Time now for the second half to start.
başlama vuruşunu yaptı ve maça başladı. Şimdi Alparslan Poco. Orada bir Belhanda'dan baskı vardı.
Titi.
Şimdi Emir. Abi nereye atacağım ya? Mossoro. Poco tekrar.
Encouraging play from this team now. Keeping the ball.
Güzel paslaşmalar. Şimdi döndü Emir.
Mosoro.
Mossoro çekti.
An attack that wasn't quite that in the end.
Atamadı Ndiaye'ye. Şimdi orada Falcao. Soner mükemmel kesti, girdi araya.
Titi.
Kalecisine kadar döndü. Oğlum kime atacağız ben anlamadım ki. Döndü sağ kanada Lamin Gassama'ya. Ndiaye'ye doğru.
Opening them up with a through pass.
Ndiaye.
To score!
Mossoro'ymuş lan.
Great stop.
Mossoro. Kaleci Muslera. Defansın arkasına çok güzel sarktı. Şimdi Guilherme topun başında yaptı ortayı.
Corner played in. Good anticipation by the defender.
Donk uzaklaştırıyor. Oo. Şimdi Sofyan Feghouli.
Ah, geçemedi rakibini.
Döndü. Oradan güzel çıktı.
Baskı var Galatasaray'da.
Şimdi döndü tekrar kalecisine. Yoktu. Aktardı sağ kanada. Aa, yapma ya.
Well, he's won it back. That's a really good tackle.
Lamin Gassama'da.
Sonunda kazandı Etebo.
Excellent interception.
Etebo verimli kullanamadı.
Ndiaye. Mossoro döndü sağ kanada.
Well, we're two-thirds of the way through the ninety minutes.
Halil Akbunar
Half an hour to go.
alamadı topu. Şimdi Etebo.
Younes Belhanda.
Belhanda. Ömer Bayram.
Feghouli.
It's a very good interception.
Ee,
Emir girdi araya. Mossoro. Andreas Boko. Guilherme. Tekrar Guilherme'ye doğru. İçeride Mossoro var.
Maybe he'll cross it here.
Ndiaye var. Mossoro'ya doğru.
Stop the cross was the shout, and the defender did that.
Marcao girdi araya. Şimdi Etebo oynadı. Ömer Bayram.
He might have put his teammate in here.
Offside, offside. Feghouli.
Sofiane Feghouli is caught offside. Well, we've got a substitution now.
Ve ilk golün sahibi.
Belhanda oyundan çıkıyor. Yerine Emre Akbaba'ya bırakıyor.
Ve Göztepe'de de bir oyuncu değişikliği.
And the manager, Alan, is making this change here.
Mossoro çıkıyor.
Substitution will take place.
Yerine Napoleoni giriyor.
Well, he took that chance away really clinically to put his team on level terms.
İlk golün sahibi Mossoro.
So we'll see if they can move on now and get the win.
Yerini Napoleoni'ye bırakıyor. Şimdi Emre Akbaba.
Trying to get involved, I think, the forward by coming this deep to get on the ball.
Falcao. Şimdi Feghouli.
Can go in from here.
Yapmadı.
Aa,
Şimdi o da Göktuğ.
To the goalkeeper.
Lan lan lan.
What's the keeper doing here?
Kalecinin hatalı bir pas.
Ömer Bayram.
Ömer bak. Gider mi?
Closing him down.
Göktuğ. Güzel bir pas attı. Lamin Gassama. Tekrar Lamin Gassama.
Amin Gassama.
Alparslan. Koko. Alparslan döndü. Soner. Şimdi aktardı. Napoleoni. Ndiaye. Napoleoni aldı topu tekrar.
It's a very good clearance, and it was needed.
Ama geçemedi. Marcao'yu. Şimdi Halil kullanacak taç atışını.
Amin Gassama.
Ona atmadı ki.
Aa,
Ah be.
Brilliant technique in the tackle.
Well, their team's not been at its best, but there's still a chance here for
Şimdi Ömer Bayram, Emre Akbaba döndü sağ kanada. Arda Turan
ya.
a late winner.
yetişecek mi? Arda Turan yetişemedi.
They're certainly making enough noise.
Yan tarafta Ryan Babel hazırlanıyor. Oo, Lamin Gassama faul bekledi.
Falcao.
Emre, Emre, Emre arka direğe doğru.
With his skill, here's a chance to have a run at goal and take the opposition on.
Soner uzaklaştırdı.
Good defending. Dealt with a decent cross.
Galatasaray etkili gelmeye çalıştı. Feghouli çok zor şartla yaptı ortayı.
Put away, but not out of harm's way.
Lan.
Oh, what a chance, but the interception has denied them that.
Lan Ömer
Ömer Bayram'ın elinde kaldı, vurdu
Nowhere near.
dışarıda.
dışarıya.
No, he's miscued that one. Miscued it badly.
Halil Akbunar çıkıyor. Yasin Kayan oyunda. Ve Falcao çıkıyor. Ryan Babel oyunda.
We've got eight more minutes of the ninety.
Ndiaye, o. Ryan Donk gerçekten çok sert müdahaleler yapıyor ona doğru ve taç Göztepe'nin.
Ya abi Ömer Bayram'ın var ya pasları.
Lan oğlum niye bıraktı topu?
Feghouli. Feghouli aldı.
Here's a chance!
Emre Akbaba.
Shot is blocked. A real chance to go in front at this late stage for Galatasaray.
Alparslan'a çarpan top
The manager's going to
Arda
ve
bring on a
çıktı.
Ndiaye
Jimmy
fresh player now.
çıkıyor.
Durmaz.
Tripic oyunda.
Corner swung in.
Şimdi yaptı ortayı.
Still danger here after this half clearance.
Tripic uzaklaştırma çabasındaydı. Şimdi Ryan Donk döndü. El Abdelori.
El Abdellaoui.
Tüm hatlarıyla kendi sahasında Göztepe Spor.
Feghouli.
Ve Guilherme'ye çarpan top tekrar korner.
That'll be a corner. It was a very uh, good effort earlier, wasn't there, Alan?
Şimdi Feghouli, kaleci Göktuğ.
Here it is. And the corner claimed by the goalkeeper. Not too difficult.
Arkadaşlarına ileri gidin diyor.
Oh, mistake by the goalkeeper.
Ya
Eto'o.
Well, in a game where it will go down to the wire, that could have really been a turning point, but he's missed a chance.
şöyle salak salak oynuyorlar ya, deli oluyorum aslında.
He's getting some stick as well off his own fans, and you can understand why.
Göktuğ uzun oynadı. Orada
We've got two added minutes.
Tripic Napoleoni döndü.
That's been signalled now.
Guilherme.
Saw the pass coming and got there first.
La. Ve zorlu doksan dakika bir birlik eşitlikle sonuçlanıyor.
Well, that is the final whistle. And it's finished level here. Really exciting here, and the two teams have been at each other hammer and tongs, but they've ended level.
Göztepe hiç ummadığı bir deplasmandan bir puan alarak ayrılıyor.
Yeah, coming into the match, I found it difficult to separate them, and that's how it's
Galatasaraylılar çok üzgün. Evet ortağım.
Evet arkadaşlar.
turned out at the end.
Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. on dördüncü hafta maçlarını size sunmaya yine devam ediyoruz. Devam edeceğiz Süper Lig maçlarını. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun.
Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.